Eğer evliyseniz gittiğiniz tüm ortamlarda eşinizi de temsil ettiğinizi unutmamalısınız. Sözleriniz, tavırlarınız ve davranışlarınız sadece sizi değil, evliliğinizi de yansıtır. Saygılı, dürüst ve özenli bir duruş sergilemek eşinize duyduğunuz sevginin ve saygının bir göstergesidir. Çünkü evlilik yalnızca iki kişi arasındaki bir bağ değil, aynı zamanda çevreye karşı ortak bir duruştur. Evleneceğiniz kişi aynı zamanda tartışacağınız kişidir. Aldığınız ev aynı zamanda tamir edeceğiniz evdir. Hayalinizdeki iş aynı zamanda size stres yaşatacak iştir. Her şeyin beraberinde getirdiği doğal bir fedakarlık vardır. Bizi iyi hissettiren her şey kaçınılmaz olarak kötü de hissettirecektir. Biri olmadan diğerine sahip olamazsınız. Hayatın içinde birçok zıtlık var. Bunları fark ettiğimizde yaşam bizim için daha güzel olabilir. Mutlak mutluluk değil, sürdürülebilir mutluluk önemli. Rabbim mutluluğunuzu daim etsin.